Ben Cengiz Gümüş, 1974 Sinop, Merkez Taypaklı doğumluyum. 2019 yılı seçimlerde yeni muhtar oldum. Taypaklı köyünde hayatımızı idame ettiriyoruz. Karadeniz'in iç kesimindeyiz, Batı Karadeniz'in. Kuzeyimiz Kozcuvaz, güneyimiz Erikli, doğu tarafımız Şamlıoğlu Gavalı, batı tarafımız Alasökü, Daire, Erfelek ilçeye bağlı. Orta merkezde bir yerdeyiz. Sinop merkezi 25-28 kilometre, Erfelek'e de 15 kilometre. Tam orta merkezdeyiz. Köyümüz 110 hane. Nüfus olarak 375-400 nüfusumuz var. Bir o kadar da göçümüz var köyümüzden. Maalesef iş sıkıntısı malum. Hani onun haricinde çiftçilik, reçberlik, köyümüzün genel geliri, uğraşımız bunun üstüne. Tarihçesi hakkında bilgim pek fazla malumatım yok. İsminin tay yetiştiriciliğinden geldiğini biliyorum. Yaşlılarımızdan, dernek yönetiminden falan duydum. O konularda öyle bir malumatım, bilgim var ama tarihçesini araştırdığım zaman da 1870'li yıllarda soy ismimizi almışız. Taypaklı köyünde Gümüş olarak. Şimdi o zamana mı dayanıyor? Ondan öncesi var mı bilmiyorum. Birlik, beraberlik, Allah razı olsun eşimizden, dostumuzdan. Kopukluğumuz yok. Yani etkinliklerimizde, düğün, cenaze bayramlarımızda devamlı birlik, beraberlik içindeyiz. Gurbetçilerimize Allah razı olsun da her yazın 2-3 ay geliyorlar. Büyük şehirde aldıkları hizmeti köyde bizden istemezlerse memnun oluruz. Su sıkıntımız had safhada. Şimdi malum yaz sezonundayız. Laf anlatmak biraz zor oluyor vatandaşımıza bu konuda. Yani burası köy yeri. Elimizden geldiği imkanları sunuyoruz devletimizin verdiği ölçülerde.
Karşıma geçip de bana bakardın, cennet gülü gibi bir aşk kokardın, bir aşk kokardın.
Taypaklı köyünde ikamet eden Orhan Yıldırım. Yaklaşık 83, 82, 83 yılından beri amatör olarak bu bağlamayı amatör olarak tabii ki devam ediyorum, çalıyorum. Bir ara askerlik öncesi ve askerliğin hemen sonrasında falan düğün de yaptım, düğünler de yaptım ama daha sonra iş hayatına atıldığımız için düğün olaylarını bıraktık. Şimdi kendi çapımızca, kendi halimize göre bir dost, arkadaş olduğunda böyle bir işte ortamda çalmaya çalışıyoruz. Amatör bir şekilde kendi halimizce. Ben bunu öğrenirken de bayağı bir sıkıntı çektim. O zaman da abim falan vardı, bekar kalıyorduk. Öğrenmek için devamlı vurduğum zaman da böyle abim yani diyordu o zaman da yani bu işi bu kadar şey uzatma diye ama biz bu işe hakikaten gönül verdik. Oldu. Neyse de kendi halimizce, karınca kararınca işte bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Ne güzel yaratmış seni yaradan. Ne güzel yaratmış yar yar seni yaradan. İstemem esmesin yeller incitir. İstemem esmesin yar yar yeller incitir.
Benim adım Tahir Topal. 1964 Sinop Taypaklı Köyü doğumluyum. 40 yıldır İstanbul'dayım. Özel sektörden emekliyim. 2008 yılında emekli oldum. İki oğlum var. Onlar İstanbul'da yaşıyorlar. Bir tanesi evli. 2015 yılında köy derneğimizi kurduk. Merkezi Esenler'de köy derneğimizin. Ben hem kurucu başkanlığını hem kurulduktan sonraki iki dönem başkanlığını yaptım ve 2020 yılı birinci ay itibariyle de Erkan Kel, yine köyümüz doğumlu arkadaşımıza başkanlığı devrettik. Şimdiki başkanımız o. Buradan 1978 yılında ayrıldım. İşte orta öğrenimimi bizim o zamanki sisteme göre nahiyemiz Kabalı nahiyesinde ortaokulu bitirdikten sonra liseyi okumak için İstanbul'a gittim. Gidiş o gidiş. Orada kaldık artık. Liseyi orada bitirdik. Orada kaldık. Orada işe girdik işte. Buraya yazları geliyorum. 3 ay 2-3 ay burada kalıyorum emekli olduktan sonra. Oradaki yaşantıyla buradaki yaşantıyı tabii karşılaştıramayız. Orası tam bir hani sizin de ifade ettiğiniz gibi keşmekeş, trafik yoğun, nüfus kalabalık, sorunları, problemleri çok. Evet, köyümüz sakin, havası temiz. Muhtarımızın da söylediği gibi biz Karadeniz'in tam kıyısı değil de biraz iç kesimlerdeyiz. 15 kilometre mesafemiz var bizim sahile. Şehir merkezine de 28 kilometre mesafemiz var. Köyümüz konum itibariyle güzel bir konumda, ormanlık, yeşillik. Bizim bütün mahallelerimiz hemen hemen orman kenarlarında, ormanlarla iç içe olan mahalleler. 7 tane mahallemiz var. Muhtarımızın da söylediği gibi işte 300-350 küsür nüfusumuz var. Ama bu nüfus sürekli artan bir nüfus. Geriye göç var. İşte o 70'li yıllardaki köyden şehire giden göç belli bir zaman sonra şimdi geri dönüş yapıyor. İşte herkes köye yerleşiyor. İşte mevcut evi varsa, tamir edilecekse o evini tamir ediyor. Eğer tamir edilmeyecek gibi ise yeniden evini yaptırıyor. Bir şekilde yani köyün nüfusu her geçen gün artmakta. Tabii nüfus arttıkça sorunları, problemleri de artmakta. Muhtarımız söylemeye çalıştı ama köyün tarihçesi konusunda bizim köy çok eski değil. Yani 1500'lü yıllara dayanmıyor buralarda yerleşim alanı. Yani tam olarak 1800'lü yılların başlarına dayanıyor köyün kurulması. Daha önce eski muhtarımız Tahsin amca daha iyi bilir. Biz Kozcuvaz köyüne bağlıymışız. Tek divanmışız yani. Kozcuvaz'la tek divanmışız. Daha sonra işte Cumhuriyet'le birlikte Taypaklı köyü ayrı muhtarlık olmuş. İki ayrı köy bölünmüş, ayrı muhtarlık olmuş. Köyün yani tarihçesi o yıllara dayanıyor. 1800'lü yılların başına dayanıyor. Köyün ismiyle ilgili muhtarımız söylemeye çalıştı. Yani büyüklerimizden ve işte bazı şeylerden aldığımız bilgilere göre işte burası eski kervan yolu üzerinde bir köy burası. Yani şöyle söyleyeyim, işte şu alt tarafta Kabalı Çayı gelmekte. Aynı zamanda bu Kabalı Çayı'na paralel olan çayın kıyı şeridi kervan yolu. Yani Anadolu'nun iç kesimlerine doğru giden yol. Bir iki kaç tane bu yol üzerinde hanlar da var. Tabii bu hanlar yol üzerine yapıldığı için Yapılma ihtimalini göz önünde bulundurarak biz buraya Kervan Yolu diyoruz. Dolayısıyla köyün ismi, burası eskiden atlarıyla ünlü bir köymüş. Hatta bizim çocukluğumuzda bile hemen hemen her hanede birer ikişer at vardı. Yani en iyi ulaşım aracı o yıllarda, 70'li yıllarda, 60'lı yıllarda atlardı. İyi tayların yetiştirildiği bir bölgeymiş burası. Dolayısıyla tayı pak, tayı temiz anlamında Taypaklı diye bu şekilde isimlendirilmiş ve köyün ismi bu şekilde oluştuğunu biliyoruz. Ben de gurbetçiyim aslında. Daha henüz ikametgahımı köye aldırmadım ama ileriye doğru böyle bir düşüncem var. Ben de bir gurbetçiyim. Buradan ne söylemek isterim? Muhtarımız dedi ya, şehirdeki hizmeti buradan beklemesinler dedi. Doğru, buradan bekleyemeyiz o hizmeti. Köyümüzün imkanları sınırlı. En büyük sıkıntımız demin de dediğim gibi su sıkıntısı. Çok had safhada çünkü. Bu sıkıntı yazın daha çok nüfusun artmasıyla birlikte daha çok oluyor. Gurbetçilere ne diyebilirim? Köylerine sahip çıksınlar. Derneğimize destek olsunlar. Şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Burada hemen yan tarafta bizim köy konağımız var. Şu an harap vaziyette. Biz dernek olarak burayı tamir ettirmek istedik. Bakımını yaptırmak istedik. Fakat karşımıza şöyle bir sorun çıktı. Buranın köye ait olmadığını, milli emlağa ait olduğunu, yani hazine alanı olduğunu öğrendik. Daha sonra çeşitli girişimlerle, daha önceki muhtarla başlayan girişimlerle ve şu anki muhtarımızın da girişimiyle burayı köy tüzel kişiliğine geçirdik. Dolayısıyla şu an buranın işte tamiri konusunda girişimlerimiz devam ediyor. Sayın muhtarımız o konularda aktif, kendisine o konuda da güveniyoruz. Orayı faaliyete geçirirsek çok isterdim ki burası özel bir mülk, bir köylü vatandaşımızın kıraathanesi. Keşke bu röportajı o köy konağımızda yapabilseydik ama karşımıza bazı engeller çıktı. Bunu aşamadık ama şimdi o engeli kaldırdık. İnşallah bundan sonraki toplantılarımızı o köy konağımızda yapma şansımız olacak. Esenler Belediye Başkanımız için söyleyebileceğim, bizim dernek merkezimiz Esenler'de olduğu için derneği yeni kurduğumuz yıllarda, tabii ben o dönem başkanıydım derneğimizin. Sayın Başkanımızın ve belediye yetkililerinin bize çok büyük destekleri oldu. İşte masamız, sandalyemiz, işte bilgisayarımız, bütün bu hizmetleri bize sundular sağ olsun, bu yardımlarda bulundular. Bunlar da bizim için ekonomik destek sayılır.
Sağ olsun başkanımız bir iki kaç defa derneğimizin kahvaltısına geldi. Bizi onurlandırdı. Belediyemizden memnunuz. Yani Esenler Belediyesi, bizim derneğimiz Esenler hudutları içerisinde olduğu için bize bu hizmetleri sundu Sayın Başkanımız. Kendisiyle ilgili de dediğim gibi işte derneğimizi şereflendirdi, kahvaltımıza da geldi, sorunlarımızı dinledi. Sağ olsun bize destek olmaya çalıştı. Kendisine buradan teşekkür ediyorum.
Akşam oldu yine, sardı karanlık. Kuş tüyünde yatsan olur samanlık, olur samanlık. Ezdi yüreğimi zalim ayrılık, beni hayal edip ağla sevgilim.
Ben Taypaklı Köyü Dernek Başkanı Erkan Kel. Sinop'ta doğdum. O ilkokulu burada Taypaklı İlkokulu'nda okudum. Ortaokulu Kabalı İlköğretim Okulu'nda okudum. Liseyi Sinop Endüstri Meslek Lisesi'nde okudum. Ve işte ondan sonra gurbetçi olduk. İşte İstanbul'a gittik. İşte 3-4 aydır da yerleştim artık. Geriye geldim tekrar bir daha. Gurbetçiliği bitirdim artık. Köyümüze önceki başkan da zaten konuştu. Benden önceki Tahir Başkan da konuştu zaten. Bir dönem işte burada iki defa burada piknik yaptık. Köyümüzde piknik yaptık. İşte yardıma ihtiyacı olanlara az buçuk yardımda bulunmaya çalıştık. Elimizden geldiğince, dilimizin döndüğünce işte yardımda bulunmaya çalıştık. İki defa pikniğimiz orada İstanbul'da oldu. Köyümüz 1800'lü yıllara dayanıyor zaten. Köyümüzün aslında tarihçisi bayağı eski. Köyümüz konum olarak çok iyi. Merkeze 24-25 kilometre uzaklığında. Yani işte aracınıza bindiğinizde 15-20 dakika uzaklıkta, çok uzak değil. Benim İstanbul'daki mesleğim otobüsçü olduğu için ben Türkiye'nin birçok yerini gezdim. Ama bizim köyümüz şehir sayılır. Yani köy değil aslında bizim. Çünkü ben öyle yerlere gittim ki otobüste bir kilometre, bir saat, 1,5 saat köyden, merkezden sonra gittiğim yerler oldu. Ama biz köyümüz çok konum olarak çok iyi. Otobana 3 kilometre yakın. Efendim işte Yüz ölçümü olarak iyi, her yerinde tarım yapılabiliyor. Ama ben öyle yerlere gittim ki ne tarım yapılıyor, ne işte araç gidiyor. Belli bir yere kadar gidip ondan sonra ben işte cenaze götürdüğüm yerler oldu. Belli bir yere kadar gidip ondan sonra cenazeyi sırtlarında, ellerinde götürdükleri yerleri gördüm. Bizim köyümüz konum olarak çok iyi. Geçim olarak derseniz işte tarımla uğraşıyor buradaki insanlar. İşte emekli çok bizde. Çünkü artık çoğu hep yaşlılar kaldı köyde. Gençlerin çoğu gurbette. İşte kimisi, çoğu %80'i gurbette artık. Köylerde kimse kalmadı. Gurbetçiler, şimdi öyle evler var ki gitmişler kapalı, kışın kapalı, yazın işte geliyorlar. Kışın yok burada kimse. Onların aslında memleketine dönmesini isterim ben. Çünkü yerleri müsait, işte ne bileyim burada da imkanları var, bir şeyler yapabilirler, geçimlerini sağlayabilirler. Artık burası da Sinop'ta baya baya gelişmeye başladı. Orada da asgari ücretle çalışıyorlar. Buraya da gelseler ücretle çalışacaklar. Ben memleketlerine dönmelerini isterim. Esenler Belediye Başkanı'na dernek açıldığından bu yana hep yanımızda. Ne zaman bir işimiz düşse, ne zaman bir ihtiyacımız olsa elinden geldiği kadar görmeye çalıştı bugüne kadar. Allah razı olsun. Hiçbir şey olarak, yani bir istek olarak geri dönmedik bugüne kadar.
İsmim Tahsin Yılmaz. 1933 doğumluyum. 1933 doğumluyum. Sinop Merkez Taypaklı Köyü nüfusuna kayıtlıyım. Ve bu köyün eski muhtarlarındanım. Ben <laughs> vallahi onu sorarsan, onu izah edersem çok tuğla kestim, kiremit kestim, hızar biçtim. Efendime söyleyeyim 30 sene tütün kıydım. Aynı bildiğim tütünleri kıydım. Hani resberliğiyle geçindik, şey yaptık. Çiftçilik, resberlik, bağ bahçe, değirmen çalıştırdım.
Değirmen işte var tabii. Değirmen.
Efendime söyleyeyim. İşte bu 80 yaşıma, 88 yaşıma kadar geldim yani. Vallahi çocukluğumda köyüm iyiydi. Şimdi tek başıma kaldım ben. Köyün ne tadı var ne tuzu var. Yani sen bakma. Bazen arkadaşlarımız yani köyümüz öyle böyledir. Ne sevgi var ne saygı var. Bitmiş hepsi. O gençle de gelmez. Gelse ne yapacak? Resberlik bilmez adam.
Biz öküzüyle kömüşüyle resberlik yaptık köylerde mesela. Şimdi o kalktı. O bitti.
Güzel yaratmış seni yaradan.
Ne koyunu var, ne keçisi var, ne atı var, ne eşeği var, ne öküzü var, ne... Şimdi traktör.
Ne güzel yaratmış yar yar seni yaradan.
Traktör. Şimdi benim torunum gelecek de burada resberlik mümkün değil yapamaz.
İstemem esmesin yeller incitir.
Yapamaz. Yani bu iş bitti, işte bitti yani. Sen bakma. O gurbet olmasaydı da bu halkın işi kötüydü yani.
İstemem esmesin yar yar eller incitir.
O gurbetçilik bizim için çok iyi oldu yani. Benim görüşüm.
Güzelsin sevgilim gülden goncadan. Güzelsin sevgilim gülden goncadan. Dokunmasın sana yar yar eller incitir. Dokunmasın sana yar yar eller incitir.
Önce başkanımıza teşekkür ediyoruz. Sizler de hoş geldiniz köyümüze. Memnun ettiniz bizi. Adım Erol Aydın. 1960 Sinop Taypaklı doğumluyum. Emekliyim. Şu anda köyde yaşıyorum. Hayatımı burada devam ettiriyorum. Köyümüz arkadaşlar dediği gibi işte 1800'lü yıllarda kurulmuş. Şu andaki nüfusu 450 civarında dedi arkadaşlar da. Belki bunun bir iki katı gurbette olanlar var. Eskiden çalışma alanı olmadığı için Sinop yöresinde köyümüzün arazisi de gittikçe nüfus çoğalınca daraldığından gurbet olayı başladı. Şimdi çok şükür gurbete giden yok eskisi kadar. Niye yok? Sinop'ta birçok fabrika var, servisler var. Bunlar sabahları alıyorlar, gündüz çalıştırıp akşam tekrar geri götürüp evlerine bırakıyorlar. Şu anda eskisi kadar dışarıya göçümüz yok. Birkaç seram var işte onlarla yetiştirdiğim ürünleri de Perşembe günleri Sinop pazarına götürüp orada pazarlıyoruz. Bazen pazartesi de gittiğimiz oluyor. Mevsime göre değişik sebzeler üretiyoruz. Bu biraz da amatör. Hani böyle çalışmak, üretmek hoşumuza gittiği için oluyor. Ben de 11 yaşında gurbete çıktım. İlkokulu bitirdim, öğretmen okuluna gittik. Gurbetin ne olduğunu biliyorum. Yani insan doğduğu, büyüdüğü toprağı gece rüyasında görüyor, özlüyor. Onlar da özlüyorlardır. Ha, gençler gelir mi? Gençlerin geleceğini pek tahmin etmiyorum. Çünkü köyde büyümeyen köyü pek sevmez de. En azından bundan sonra giden olmaz. Buradan gitmiş olup da belli bir yaşa gelenler geri döner. Dönerse de iyi olur. Onlar için iyi olur, bizim için de iyi olur.
Kirpiklerin oktur yar yar, kaşın yay gibi. Kirpiklerin oktur yar yar, kaşın yay gibi. Gözlerin aklımı canan etti zay gibi. Gözlerin aklımı canan etti zay gibi.